Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Milli Savunma Üniversitesi, biliyorsunuz ki yarın sınavımız var. Bu sınavdan önce ilk partımızı çekmiştik videosunu, soru çözümünün son provamız. Bu ikinci partımız arkadaşlar. Toplamda 25 adet soru olacak. Bu 25 adet umarım yarın karşınıza çıkacak sorulara benzer olur. Hemen ne yapalım? Bu ikinci videomuzun ilk sorusuyla başlayalım. Ne diyor? İslamiyet öncesi Türk devletlerinde Hakan çocuklarının eğitiminden sorumlu olan görevli aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar Hakan çocuklarının eğitiminden sorumlu olan görevi biz ne diyorduk? Ataman diyorduk. Atamanın diğer adı nedir? İnal'dır arkadaşlar. Ataman olduğunda unutmayalım bu şekilde. Atabey neydi? Atabey Selçuklar'da meliklerin eğitmeniydi. Otacı nedir? Otacı arkadaşlar tabip, eczacı gibi anlamlara geliyor. Şad nedir? Şad ise hanedan üyesidir. Aygucu ise hükümet başkanıydı. Arkadaşlar burada cevabımız A şıkkı oldu. 2'ye geldik. Orta Asya Türk devletlerine ait birçok özelliğin Avrupa'da yayılması aşağıdaki gelişmelerden hangisinin sonucunda olmuştur diyor. Arkadaşlar bunların hepsi nerede oluyordu? Hatırlayacağınız üzere Balamir önderliğinde ne olmuştu? 375 tarihinde Kavimler Göçü olmuştu. Kavimler Göçü'nün sonucunda Orta Asya Türk devletlerine ait birçok özellik ne yapacak? Avrupa'ya taşınmış olacaktır. Burada cevabımız C şıkkı oldu. 3'e geldik. Konya'da bulunan İnce Minareli Medrese ve Sırçalı Medrese aşağıdaki devletlerden hangisi döneminde inşa edilmiştir diyor. Öncelikle şunu unutmamamız lazım. Konya, Kayseri, Sivas çevresinde arkadaşlar birçok yapı, birçok %90 diyelim, birçok yapı Anadolu Selçuklu Devleti'ne aittir. Bakın özellikle Konya zaten nedir? Başkentidir Anadolu Selçukluların. O yüzden Konya'da bulunan birçok eser kime aitmiş? Anadolu Selçuklu Devleti'ne aitmiş. Osmanlılara ait eserler ise daha çok Balkanlar civarında arkadaşlar. Balkanlarda İstanbul ve Balkanlara yoğunluk kazanıyor Osmanlı eserleri. Anadolu Selçuklu eserleri ise Konya ve civarında yoğunluktadır. O yüzden burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. 4'e geldik. Aşağıdakilerden hangisinin Orhan Bey döneminde teşkilatlanmaya başlanıldığının göstergesi olduğu savunulamaz demiş. İlk Osmanlı Medresesi'nin açılması Orhan Bey dönemindedir. Yaya Müsellem Ordusu'nun kurulması Orhan Bey, Bursa'nın başkent haline getirilmesi Orhan Bey, Balkan fetihleri sırasında Haçlılarla mücadele edilmesi arkadaşlar bu teşkilatlanmaya yönelik değildir, göstergesi değildir. O yüzden cevabımız burada D şıkkı olacak. Sancaklara subaşı atamasının yapılması bu A, B, C ve E şıkları Orhan Bey döneminde teşkilatlanmaya başlanıldığının göstergesidir. O yüzden cevap D şıkkı oldu. 5'e geldik. Yukarıdaki eserlerden hangileri Piri Reis'e aittir demiş. Bakalım. Kitab-ı Bahriye Piri Reis'e aittir. Miratül Memalik arkadaşlar Seyyid Ali Reis'e ait. Seyyid Ali Reis'e ait. 4. Hint Deniz Seferi dönüşü Miratül Memalik adlı eseri yazacaktır. Seyit Ali Reis Osmanlı'nın ilk seyyahı olarak bilinir. Bakın sakın Evliya Çelebi'ye gitmeyin. Osmanlı'nın ilk seyyahı kimmiş? Seyidi Ali Reis'miş arkadaşlar. Bunu unutmayın. Cihan Nüma'da Katip Çelebi'ye ait eserdir. Burada bize Piri Reis soruyor. Cevabımız da yalnız 1 olacak. 6'ya geldik hemen. Aşağıdakilerden hangisi Dolmabahçe Sarayı'nın özellikleri arasında yer almaz demiş. Dolmabahçe Sarayı Tanzimat döneminde inşa edilmiştir arkadaşlar. Doğru. Barok Rokoko üslubu kullanılmıştır. Mimarı Ermeni Balyan, Sarkis Balyan denen bir mimar var. Sarkis Balyan arkadaşlar. Burada o inşa ediyor. Diğer adı da Garabet Balyan'dır. 1984'te müzeye dönüştürülüyor. Arkadaşlar bu bilgimize doğru. Devlete en uzun süre hizmet eden saray neydi? Topkapı Sarayı'ydı. Topkapı Sarayı. Arkadaşlar Dolmabahçe değildir. O yüzden cevap E şıkkı oldu. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Mustafa Kemal de arkadaşlar ayrıca Dolmabahçe Sarayı'na ne demiştir? Milletimin sarayı demiştir. Ve Mustafa Kemal de burada biliyorsunuz vefat ediyor. 7'ye geldik. Osmanlı'nın ilk kanunnamesi olan Kanunname-i Ali Osman'ın içeriğinde aşağıdaki kararların hangisinin yer aldığı söylenemez demiş. Bakıldığı zaman Cülus Bahşi'nin yasallaşması var. Tahtın hanedanın en büyük erkek evladına ait olması yok. Arkadaşlar bu 1. Ahmet dönemindeki Ekber ve Erşet. Ekber ve Erşet. Ekber ne demek arkadaşlar? Allahu Ekber'den aklınıza gelsin. En büyük demek. Erşet en akıllı demek. Bu sistemi 1. Ahmet getiriyor. O yüzden cevabımız B şıkkı. Kanunname-i Ali Osman Fatih döneminde arkadaşlar Osmanlı'nın ilk kanunnamesidir. Burada Cülus Bahşi var, yasallaşıyor. Müsaade sistemi uygulanıyor. Şehzadelerin sancakta eğitim alınması var. Kardeş katli yasal hale getiriliyor Kanunname-i Ali Osman'da. Bir diğer sorumuza geldik. Yukarıdaki sistemlerden hangilerinin kaldırılmasıyla toplumun devlete bağlılığı güçlendirilmeye çalışılmıştır diyor. İltizam, tımar, müsaadereyi vermiş. Bu noktada iltizam sistemi devletin boş kalan topraklarını ihale yoluyla özel kişilere belli süreliğine kiralama sistemidir. Bu sistem ile birlikte devlet nakit ihtiyacını belli bir süre karşılayabiliyor. Ancak sosyal yapıda bozulmalar başlıyor arkadaşlar. Mültezimlerin denetimsiz güçlenmeleri ile devlet taşradaki otoritesini kaybetmeye başlıyor ve mültezimler halk üzerinde baskı kurmaya başlıyor. İltizam sistemi Tanzimat döneminde ne yapılacaktır? Kaldırılacaktır. Arkadaşlar böylece halkın devlete bağlılığı artırılmaya çalışılmıştır. Tımar sistemi arkadaşlar kaldırılmasındaki amaç toplumun devlete olan bağlılığını artırmak olduğu söylenemez. Buradaki amaç işlenmeyen sistemi ortadan kaldırarak merkezi otoriteyi artırmaktır. Müsaade ise ilk kez Fatih döneminde uygulanıyor. Tanzimat döneminde kaldırılıyor arkadaşlar. Toplumun devlete olan bağlılığı artırılmaya çalışılıyor. Bize buradan bunu istiyor bu soruda. 1-3 doğru şıkkımız olacak. 9'a geldik.
Osmanlı Devleti'ndeki ilk modern belediye teşkilatı aşağıdaki padişahların hangisi döneminde oluşturulmuştur diyor. İlk modern belediyecilik arkadaşlar Tanzimat döneminde Abdülmecid'in girişimiyle oluşturulmuş oluyor. Bu da cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Ona geldik. Osmanlı Devleti sınırları içinde yer alan bölgelerinden hangilerinin kaybedilmesinde Fransız ihtilalinin etkisinden söz edilebilir demiş. Burada Mısır, Cezayir arkadaşlar sömürgecilikle işgal ediliyor. Biliyorsunuz Cezayir Osmanlı'dan kopan, Kuzey Afrika'daki kopan ilk topraktır. Bunu unutmayın. 1830 yılında Fransa sömürüyor burayı. Mısır ise 1882 yılında İngiltere tarafından sömürülüyor. Girit ise arkadaşlar Fransız ihtilalinin etkisiyle birlikte ne yapacaktır? Osmanlı'dan ayrılacaktır. Burada cevabımız yalnız 2 olmuş oldu. 11'e geldik. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'na katılmasından sonra yaşanan gelişmeler arasında yer almaz demiş. Bulgaristan'ın bağımsız olması. Arkadaşlar Bulgaristan 1908 İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle birlikte bağımsız olacaktır. Burada 1. Dünya Savaşı zaten 1914'te başlıyor. Cevabımız A şıkkı oldu direkt. Ancak diğer şıklarımıza da bakalım. Erzurum, Muş, Bitlis'in Ruslar tarafından işgal edilmesi, bazı Arap kabilelerinin İngilizlerle birlikte hareket etmesi, Amerika tarafından Wilson ilkelerinin yayınlanması, Mısır'ın geri alınması için taarruz başlatılması. Bunlar Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'na katılmasından sonra yaşanan gelişmeler arasında yer alıyor. 12'ye geldik. Aşağıdaki devletlerden hangisi Balkan Savaşları sırasında Osmanlı Devleti ile doğrudan bir mücadeleye girişmemiştir diyor. Bakıldığı zaman arkadaşlar Yunanistan, Bulgaristan, Karadağ, Sırbistan bunlar Osmanlı'ya doğrudan savaşıyor. Ancak Arnavutluk arkadaşlar doğrudan bir Osmanlı'ya savaşı yoktur. Burada bakıldığı zaman Arnavutluk 1. Balkan Savaşı sonucunda Osmanlı'dan kopan son Balkan ülkesi olacak. Osmanlı'dan kopan son Balkan ülkesi. Son Balkan ülkesi arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ayrıca 1. Balkan Savaşı'na baktığımız zaman 1. Balkan Savaşı'nda olmayan devletimiz kimdir? Romanya'dır. Romanya 2. Balkan Savaşı'na katıldığında ne yapacağız? Unutmayacağız. 13'e geldik. Aşağıdaki yayın organlarından hangisi milli mücadele döneminde zararlı faaliyet yürütmüştür diyor. Peyam Sabah arkadaşlar zararlı nedir? Yayın organıdır. Albayrak, İrade-i Milli, Hakimiyeti Milli, Açık Söz. Bunların dördü nedir? Yararlı yayın organları arasında yer almaktadır. Hakimiyeti Milliye Mustafa Kemal Atatürk'ün Benim Gazetem dediği gazetedir. İrade-i Milliye biliyorsunuz Sivas Kongresi'nde çıkarılıyor. Son dakika bir bilgi değişmesi oluyor arkadaşlar. Bunu da size vereyim.
Biliyorsunuz İstiklal Marşı'nın yayınlandığı ilk gazete Açık Sözdü. Bakın Sözdü. Ancak bu bilgi değişti. Ne oldu? Hakimiyeti Milli oldu arkadaşlar. Bu bilgiyi de son dakika vermiş olalım. Burada zararlı gazete Peyam Sabah olacak. Soru 14'e geldik. Yukarıda özelliği verilen Kurtuluş Savaşı Muharebesi hangisidir demiş. Bakalım. Düzenli ordunun ilk başarısıdır. İsmet İnönü Tuğ Generalliğe terfi etmiştir. Burada verilen savaşımız nedir? Birinci İnönü Savaşı'dır arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda neler vardı? Teşkilat-ı Esasiye ilan ediliyor. Londra Konferansı toplanıyor. Afganistan ile dostluk anlaşması var. İstiklal Marşı kabul ediliyor arkadaşlar 12 Mart 1921'de ve Sovyet Rusya ile Moskova Anlaşması imzalanmış oluyor. Burada cevabımız B şıkkı oldu. 15'e geldik. Lozan Konferansı'nın uzamasında konularından hangilerinin etkisinde olduğu söylenemez demiş. Lozan Konferansı'nın uzamasında arkadaşlar kapitülasyonlar var, savaş tazminatı var ancak doğu sınırı yoktur. Doğu sınırı zaten 1921'de Kars Antlaşması ile kesinlik kazanıyor. O yüzden bunu alamayacağız. Cevabımız yalnız 3 olmuş olacak. 16'ya geldik. Hangisi Atatürk döneminde açılmamıştır diyor. Atatürk döneminde arkadaşlar Türk Dil Kurumu açılıyor. 1932. Gazi Eğitim Enstitüsü açılıyor. Resim ve Heykel Müzesi açılıyor. İş Bankası açılıyor. İlk özel bankadır arkadaşlar. Genel Müdürü Celal Bayar'dır. Ankara Gureba arkadaşlar Hastanesi Atatürk döneminde açılmıyor. 1880'de 2. Abdülhamit döneminde açılacaktır. Bu da cevabımız E şıkkı oldu. 17'ye geldik. Yeni Türk Devleti'nde medreseler hükümlerinden hangilerine dayanarak kapatılmıştır diyor. Medreseler arkadaşlar Maarif Teşkilatı hakkında kanun değil. Tevhid-i Tedrisat Kanunu Millet Mekteplerinin talimatnamesini vermiş. O da değil. Yeni Türk Devletleri'nde medreseler Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile ne yapılacaktır? Kapatılmış olacaktır. Arkadaşlar burada cevabımız yalnız 2 olmuş oldu. Millet Mektepleri ise arkadaşlar bu 1928'de kuruluyor. Yeni Türk harflerinin halka benimsetilmesi amaçlanıyor kurulmasında. Bunu da unutmayalım. Ve Maarif Teşkilatı var. Maarif Teşkilatı ise Cumhuriyet ilkelerine dayalı modern müfredat hazırlama çalışmaları arkadaşlar Maarif Teşkilatı'yla olmuş oluyor. Medreselerde Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla olduğunu ne yapalım unutmayalım. 18'e geldik. Hangisi Teşviki Sanayi Kanunu'ndan istenilen sonuçların alınamamasının nedenler arasında gösterilemez diyor. Özel sermayenin yetersiz olması var. Yabancı sermaye baskısının devam etmesi var. 1929 senesindeki dünya ekonomik buhranı yarattığı etki oldukça büyük. New York borsası çökecek arkadaşlar ve tüm dünyaya ne yapacak? Olumsuz etkisi olacak. Kamu iktisadi teşekküllerinin zarar etmesi demiş. Gümrük tarifelerinin düşük olması. Burada Arkadaşlar kamu iktisadi teşekkülleri 1930 sonrası devlet yatırımı ile oluşturulan bir kurumdur. Teşvik Sanayi Kanunu'ndan istenilen sonuçların alınamaması nedenlerinden değildir. O yüzden cevap D şıkkı oldu. 19'a geldik. Hangilerinin Türk İnkılabı'nın temel amaçları arasında yer aldığı savunulamaz demiş. Türk İnkılabı'nın temel amaçları arasında uygulamalardaki ikiliklere son vermek var. Demokrasinin yaygınlaşmasını sağlamak var. Batıdaki gelişmeleri taklit etmek yoktur arkadaşlar. Batıdaki gelişmeler Türk kültürüne uyumlu hale getirilerek benimsenmiştir. O yüzden cevabımız yalnız 3 oldu. 20'ye geldik. Yeni Türk Devleti'nin inkılaplarından hangileri sosyal alanda ayrıcalıkların kaldırılmasına yöneliktir demiş. Sosyal alanda tekke, zaviye, türbelerin kapatılması doğru. Sosyal alanda ayrıcalıklar kaldırılıyor. Soyadı kanunuyla birlikte kaldırılıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Ağa, Hacı, Molla Efendi gibi unvanlar kaldırılıyor soyadı kanunuyla birlikte. Darülfünun'un İstanbul Üniversitesi'ne dönüştürülmesi çağdaş eğitime geçişin göstergesidir. Sosyal alanda ayrıcalıkların kaldırılmasıyla bir alakası yoktur. Cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. Tekke ve zaviyeyi söylemedim. Tekke zaviyede arkadaşlar şeyhlik, dervişlik, dedelik unvanları yasaklanıyor. Ve sosyal alanda ayrıcalıklar kaldırılmış oluyor. 21'e geldik sıra. Mustafa Kemal Atatürk'ün milli servetin dağıtımında daha mükemmel bir adalet ve emek sarf edenlerin daha yüksek refaha ulaşması milli birliğin muhafazası için şarttır sözü ilkelerden hangileriyle doğrudan ilgilidir demiş. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in bu sözü milli birlik açısından doğrudan milliyetçilikle alakalıdır. Bunlar gitti. Ve emekçinin refahının artırılması açısından da doğrudan halkçılık ilkesiyle alakalıdır. O yüzden cevap E şıkkı oldu. Hangileri Atatürk döneminde açılmıştır diyor. Köy öğretmen okulları, halk evleri, Musiki Muallim Mektebi'ni vermiş. Arkadaşlar burada köy öğretmen okulları 1927, halk evleri arkadaşlar 1932 Mustafa Kemal döneminde. Musiki Muallim Mektebi arkadaşlar bakıldığı zaman 1936 senesinde açılacak. Yani üçü de Atatürk döneminde açılmış oluyor. 23'e geldik. Türkiye Cumhuriyeti'nin yukarıda belirtilen sorunların hangilerinin çözümünde Milletler Cemiyeti'ne üye olmanın avantajını kullandığı söylenebilir demiş. Burada bakıldığı zaman Bozkurt Lotus olayı, Hatay ve Boğazlar sorunu vermiş. Milletler Cemiyeti'ne biliyorsunuz ki 1932 senesinde üye oluyoruz. Bozkurt Lotus sorunu 1926'da, Hatay sorunu 1939'da ve Boğazlar sorunu 1936 tarihinde arkadaşlar çözülüyor. Dolayısıyla Boğazlar ve Hatay sorunları çözülürken Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üyedir. Ancak Bozkurt Lotus olayına daha üye değiliz. 1926 demiştik. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız da 2 ve 3 oldu. 24'e geldik. Balkan Antantı 1934'te Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Bunu tayyar diye kodluyorduk. Aralarındaki ünlü harfleri atıyorduk arkadaşlar. Üyeler bu şekilde. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Devletleri tarafından oluşturuluyor. Barış ve dostluğa dayalı işbirliği örgütü arkadaşlar bu. Balkan Antantı'nın geçerliliğini yitirmesinin nedenler arasında hangisi yer almaz diyor bizden. Bakıldığı zaman Romanya'nın Miğfer devletleri yanında savaşa katılması yer alır. Yunanistan ve Yugoslavya devletlerinin Almanya tarafından işgal edilmesi yer alır. Türkiye'nin seferberlik ilan etmesi yer almaz arkadaşlar. Bunu alamayacağız. Cevap C şıkkı. İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması, 1900 Balkanlar Konseyi'nin Balkan Antantı'na yönelik değişen koşullar karşısında belirleyici kararlar alamaması. Bu da yer alır ancak C şıkkı yer almıyor arkadaşlar. Son sorumuza geldik. Türkiye'nin yukarıdaki uluslararası kuruluşlara üye olma sıralaması hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. NATO'ya 1952, Bağdat Paktı arkadaşlar 1955, Birleşmiş Milletler ise 1945. 1945. Burada bakıldığı zaman arkadaşlar NATO 1952 demiştik. Şimdi ilk olarak Birleşmiş Milletler, daha sonra NATO, daha sonra Bağdat Paktı gelecek. 3, 1, 2 cevabımız B şıkkı oldu. Bu sorumuzla birlikte arkadaşlar ne yaptık? Sizlerle birlikte sınavın provasını yaptık. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Yarınki gireceğiniz sınavda hepinize teker teker başarılar diliyorum. Allah gönlünüze göre versin inşallah. Umarım yarın buralardan sorular karşınıza çıkar diyelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın.